Hoş geldiniz. Doğuş Otomativ yine bilanço yayınladı her zamanki gibi. Son 5, son 4 bilançosundaki gibi yine çok büyük bir karlılık görmekteyiz. İnanılmaz bir kar patlaması var ama hisse hala yatay gitmeye devam ediyor. FK'sı 3.40'a düştü. Öz sermaye karlılığı yıllık %83 büyüme. PDD'si 2.20 oldukça ucuz olduğunu düşünmekteyim. PDD'si en az 3.5 bence olmalı. 5'e kadar da yani kabul edilebilir. Çünkü piyasa abartmayı seviyor. Hisse rally yaptı mı bir uçuyor. Diyelim PDD'si 5 oldu diyelim. Sonra sert düzeltme, bir daha 3.5'a geri dönüş, böyle bir şey olabilir ama en az 3.5 bence olmalı PDD'si. Araba satışları devam ediyor. Türk insanı arabayı seviyor. %200 ÖTV olmasına rağmen hala ısrarla araba alıyor. Bence araba satışları hala iyi gidecek. Firma inanılmaz derecede büyüyor. Bakalım hissesi de gelecek. Hissesi daha önce 40 lirayı görmüş. 40 liradan satış yiyip 22 liraya düşmüştü. Video yapmıştım. Çok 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 ucuz olduğuna dair. Biraz kalktı. 22'den 26'ya kalkabildi ama hala çok ucuz. Bu hissenin ederi en az. Bu hissenin ederi 50 TL. 35'e kadar alınabilir. DOAS yine bugün bilanço atmış. Bu yüzden video yapayım dedim. Bilanço borsa kapandıktan sonra geldi. Yarım saat önce falan. Direnç seviyesi 26.62 gibi direncimiz. Şu andaki fiyatı 26.20 ama yarın burayı geçecektir muhtemelen. Çünkü bilanço çok iyi geldi. 26.62 üzerine çıkıp eski tarihi zirve 40 TL ve orayı da geçip 50 TL yolculuğu görebileceğimizi düşünmekteyim. Şu anda tam hareketli ortalamalarda 50 günlüğü, 200 günlüğü hemen hemen hepsini yukarı kırmış artık. Buralardan aldığı gazla da yukarı gidiş görebileceğimizi düşünmekteyim. Hisse ucuz, araba satışları iyi gidiyor. Araba satışları devam ediyor. Volkswagen başka hangi markaların distribütörüydü? Kanalda çok detaylı inceleme videosu mevcuttur. Genç Borsacı DOAS yazarsanız. Firma kar ettikçe PDD'si daha da düşüyor. Artık bu bir yere kadar firma kar ettikçe FK'sı, PDD'si daha da düşüyor. Artık hisse de yukarı gitmeli. Hisseyi elinde tutan tahtacı artık bu hissenin ederi bu değil deyip tutmalı ve hisse yukarı gitmeli diye düşünmekteyim ki bu muhtemelen olacaktır. Karlılık böyle devam ettiği sürece. İzlediğiniz için sağ olun.